Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den Qua Granit'le ilgili endeksleri belli oldu. Yapılan açıklamada Qua Granit Hayal Yapı Ürünleri dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle Borsa İstanbul'da Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacağından söz konusu tarihte BIST Tüm, BIST Tüm yüz, BIST Yıldız, BIST Sanayi, BIST Taş Toprak, BIST Aydın, BIST Halka Arz endeksleri kapsamına dahil edilecek olup endekslerin hesaplanmasında şirketin paylarının yüz yirmi milyon adet olduğu, fiili dolaşımdaki pay oranının ise yüzde yirmi olarak dikkate alınacağını belirtti bizlere Borsa İstanbul A Ş. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Yarın gonglar Qua Granit için çalacak. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.